Terörden sorumlu müdür yardımcısı da zannediyorum Mustafa Çalışkan. Kimin burada bir istismarı, bir imtiyazı, bir kurgusu, bunun hesabı da soruluyor.
Mustafa Çalışkan gibi bir insanı açığa kim alacak, nasıl alacak bir görelim bakalım. Çok merak ettim.
Sayın Soylu'ya diyor ki yüreğin yetiyorsa gel beni al.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'e koruma kararında imzası olanlar hesap verecek açıklamasına karşı koruma kararlarında imzası olan bugün Emniyet Genel Müdür Yardımcılığı koltuğunda oturan Mustafa Çalışkan'ın resti. Çalışkan bağlı olduğu Bakan Soylu'nun açıklamaları için toplum rahatsız dedi.
Bence toplum rahatsız. Benim rahatsız olmam çok da önemli değil.
Tam bir devlet krizi yaşıyoruz.
yirmi altı Ocak iki bin on beş ben böyle bir koruma istemiyorum diyor. otuz Ocak'ta komisyon reddediyor. altı gün sonra diyor ki hayır ben istiyorum diyor. iki ay sonra tekrar komisyon toplanıyor. Terör, istihbarat, bütün bu birimler bir araya geliyorlar ve kendisine koruma veriyorlar.
Hakkında yakalama kararı çıkartılan Sedat Peker'e ilk koruma verilen tarih iki bin on beş. Dönemin İstanbul Emniyetinde terörden sorumlu müdür Mustafa Çalışkan'ın da imzası var o kararda. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iki bin on altı yılında göreve geldikten sonra da koruma kararları iki bin on dokuz yılına kadar uzatıldı. Koruma kararına Mustafa Çalışkan İstanbul İl Emniyet Müdürü olarak imza attı.
Bu konuyla ilgili soruşturma açtık.
İçişleri Bakanı sadece koruma meselesinde değil, Sedat Peker'in yurt dışına çıkış sürecinde de isim vermeden dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'ı işaret etti.
Emniyetten dosya fezlekeyle beraber adliyeye gitti. Adliyeden üç gün sonra yurt dışına çıktı. O tarihten bundan üç ay öncesine kadar İstanbul Emniyet Müdürü biz bu dosyayı ne yapacağız diye bana sorduğunda gereğini yerine getireceğiz dedi. O tarihe kadar bu dosyayla ilgili işlem niçin yapılmadı?
O gün İstanbul Emniyet Müdürü olan, bugünse Emniyet Genel Müdür Yardımcılığı görevini yürüten Mustafa Çalışkan Cumhuriyet Gazetesi'ne konuştu. Açığa alınmayı bekliyor musunuz sorusuna yanıt verdi.
Türkiye'deki en dürüst insanı neden dolayı açığa alacaklar çok merak ediyorum. Çıksın bir görelim bakalım. Türkiye'de insanlar var, dürüst siyasetçiler var. En başta Sayın Cumhurbaşkanı var. Mustafa Çalışkan gibi bir insanı açığa kim alacak, nasıl alacak bir görelim bakalım.
Bu restle kalmadı Çalışkan. İçişleri Bakanı'nın açıklamalarından rahatsız mısınız sorusuna da ses getirecek bir yanıt verdi. Bakanın açıklamalarından toplum rahatsız dedi. Muhalefet devlet krizi diyor.
İçişleri Bakanı'nın açıklamalarından toplumun rahatsız olduğunu söylemesi, yaşamakta olduğumuz sistem krizinin ne kadar derin olduğunu göstermiyor mu?
Hiçbir arkadaşımız bulunduğu yeri terk etmeyecek.
Mustafa Çalışkan on beş Temmuz darbe girişiminde terörden sorumlu isim olarak FETÖ'cülere karşı mücadelede en ön safta yer aldı. Polislere verdiği emir ve bastırılan darbe girişimi sonrası İstanbul İl Emniyet Müdürü olmuştu. Emniyet Genel Müdür Yardımcısı olarak İçişleri Bakanı'na yönelik sözlerine karşı ne Süleyman Soylu'dan bir açıklama var ne de Cumhurbaşkanlığından. Çalışkan sözlerimin haber yapılacağını bilmiyordum dedi. Habere imza atan Cumhuriyet Gazetesi muhabiri ise Çalışkan'ın açıklaması